Merhaba arkadaşlar. Bu gerçek. Gerçek.
Kurt mu? Ha.
Evet. Gerçek yani. Patisi falan çek burayı.
Bunun da var bak. Şey.
Patisi falan var. Tırnakları.
Keçinin de patisi var.
Ve bu üç yüz elli bin tenge. Evet, burada
Keçi değil mi?
Bu sanırım şey, kuzu.
Kuzu, evet.
Bunlara kımız koyuyorlar. Kımızlar da bozulmuyor bunun içerisindeyken.
Onu torsuk diyor.
Evet, torsuk deniyor. Bu kadar.
Hmm. Güzel.
Türk kahvesi yapıyoruz.
Балың бәрі ашылсын деп қояды дейді ғой.
Не болса да балың шықсын, иә. Шындық айтылсын. Шындық шықсын.